Allah'ım hepinizinkinin kalbinizdekileri, gönüllerinizdekilerini gerçekleştirsin.
Amin.
Amin. Amin. Amin. Öyle bir amin deyin ki isteyin Allah'ınızdan istediğiniz belli olsun ya. Maç hastası olan biri golü atıldığı zaman nasıl bağırıyorsa, sevdiği biriyle sevdiğine kavuşurken ağır çekimlerde nasıl böyle sarılıp kavuşuyorsa, amin deyin, Allah'ımızdan isteyin. Ey kulum dile benden ne dilersen, iste benden ne istersen diyen bir Allah'ımız var. Ayhan'ınız değil, Ahmet'iniz Mehmet'iniz değil, ananız babanız değil, patronunuz değil. Dile benden ne dilersen, iste benden ne istersen diyen bir Allah'ımız var. İsteyin, ne olursunuz isteyin. Kendiniz için istemiyorsanız Müslümanlar için isteyin. Kendiniz için istemiyorsunuz, ezilenler için isteyin. Ne olursunuz o ezilenler, o ölenler, o yıkılanlar için isteyin. Annesiz babasız kalanlar için isteyin. Hastalarımız için isteyin. Boş duracak zaman değil şu an. Savaşalım demiyorum, koşalım demiyorum. Dua edelim, dua. Dua edelim. Allah için dua edelim. Ne diyor Allah'ım? En hoşuma giden kul hangi kul biliyor musunuz? Tövbe eden kul. Hiçbir şey diyemiyorsak şarkı mırıldanacağımıza tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbim diye mırıldanalım. O futbol aşkıyla öleceğimize, o sevdiğimizin aşkıyla öleceğimize, o şarkıların hasretiyle yanıp tutacağımıza, Allah'ımızın aşkıyla yanıp tutuşalım. Yeryüzünde ne kadar Müslümanları şu anda inim inim inliyor, yalvarıyor, yakarıyor. Hiç hissedebiliyor musunuz? Hiç düşünebiliyor musunuz? Ne mazlumlar ne garibanlar şu anda ölüm döşeğinde, şu anda kurşunun tetiğinde. Ne mal kaldı, ne mülk kaldı, ne namus kaldı, ne vatan kaldı, ne bayrak. Öldürmeyelim şu vatanımızı. İndirtmeyelim bayrağımızı. Sevelim birbirimizi, sevelim. Ne olursunuz sevelim. Kur'an okuyun şöyle. Askerdesin, askerlik yapıyorsun. 5 tane mektubun geldi. Annen, baban, kardeşin, eşin, arkadaşın. Hangisini açıyorsun? Hemen cevap ver. Yalan konuşuyorsun. Adam hemen sevgilisinin mektubunu açıyor. Oh. Ulan mis gibi kokuyor be.
Bak. Yalan mı lan? Yalan mı? He. O an var ya. O an var ya. Anneme sorayım. Annem de evladını kokluyor. Evladı mis gibi cennet kokusu. Bak oğula bak. Mis gibi diyor ya. He. Şimdi arkadaşlar Allah'ımız bize bir mektup göndermiş ya. Bir mektup. Bir mektup göndermiş bize Allah'ımız. Ne o mektup?
Kur'an
Ha, Allah helal olsun. Çak. 2'de 2. Ne göndermiş bize? Kur'an. Lan evde duruyor Kur'an, markette duruyor, şeyde duruyor, çayda duruyor, bakkalda duruyor, orada duruyor, burada duruyor. Nerede duruyorsa duruyor, rafta, poşette. Lan bir insan merak eder, açar bunu kim göndermiş? Bir insan bunu alır. Bir insan bunu alır bakar. Bir okur bunu, bu nereden gelmiş? Sevgilinden gelse hemen açıp okuyorsun. Mis gibi kokuyorsun. Sanki eşraf keçisini çekiyorsun böyle. Anne evladını öpüyor. Mis gibi. Bak başını sen ıslak mendille silmişsin herhalde. Islak mendil kokuyor. Cennet kokusunu alamadım. Annelerimiz öyle bir kokuyor böyle. Yavrum diyor. Onun yavrum işi var ya. Bir de bakalım anne. Yavrum. De bakalım. Yavrum. Yavrum. Burada bak bebek var böyle. Yavrum onun bir kokusu böyle. O aşk, o sevda var ya bitmez. Ama büyüdükçe, dertleri dağıttıkça dalga dalga dalgalandırın bayrağımızı. Ay ve hilalını Allah'ımızdan almış. Dünyada yok bir benzeri daha. Korkuyor musun bayrağı sallamaya? Ali abi sallasana. Kadir sallasana. Sallayın bayrakları. Tekbiri getirelim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Yavaş. Kaptan gözünü seveyim. Ağır ağır gidelim. Arkada bir tane düşman bırakmadan ağır ağır ilerleyelim. Komutanımız emretti bir tane düşman kalmasın diye. Yürüyün, tekbir getirin. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!